Yepyeni bölümden herkese selamlar. Çok değerli Turkish Turtle takipçileri. Şu an an itibariyle Malakka'dayım. Malakka, Malezya'nın güneyinde ufak bir şehir. En küçük üçüncü eyaleti Malezya'nın. Malezya'nın kültür şehri. Bizim Safranbolu gibi düşünebilirsiniz. Daha yeni geldim. Yani bir gün falan buradayım. Etrafı turlayıp beraber gezelim. Gezelim görelim'in yeni bölümünde Malakka var. Malakka UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde bir yer. Ama güzel ya, işlemelere falan bakın. Karavaz işlemeleri. Burası Çinli bir ailenin eviymiş. Körfez doğumlu Çinli ailelerin estetik zevkini yansıtıyormuş bu evler. on dokuzuncu yüzyılda malum buraya Çinliler geliyor. Getiriliyorlar yani. Bazıları iş için geliyor. Bazıları İngiltere, İngiliz, İngilizler getiriyor çalışması için. Dört jenerasyon burada yaşamış. Yani bin dokuz yüz seksen beşte de burayı müzeye çevirmişler bu evi. Böyle Çin, Körfez Çinlileri yani bu Malezya'daki Çinlilerin estetik zevkini yansıtan bir yer. Şunlar bayağı hoşmuş ama ya. Burada her yerde var boydan boya. Karşıya kadar gidiyor. Burası Penang'a da benziyor. Malum eğer Penang bölümünü izlediyseniz Georgetown denilen yer az buçuk buranın gibi. Ama farklı çeşit binalar, mimari binalar da var. Hollandalıların falan yaptığı. O biraz daha geride böyle dolaşıp oradan geri döneceğim. Böyle yürüyerek geziyorum klasik. Yani bütün sokak böyle Çin mimarisi tarzı evlerle dolu.
Tam karşımda ufak bir Metodist kilisesi var. Metodistler de çok bilmiyorum, ya duyduğum kadarıyla, kendi bildiğim kadarıyla yüzde yüz doğru olmayabilir. Şey, İngiltere merkezli iki yüz üç yüz senelik bir Hristiyanlık mezhebi. Böyle şeyleri, kiliseleri falan daha ufak yapıyorlar. Ve misyonerlik faaliyetleri çok fazla. Ben de oradan biliyorum zaten. Gördüğünüz gibi ta buralara kadar yayılmış. bin dokuz yüz sekiz Tamil Metodist Kilisesi. Bu kilise güzelmiş öyle, hoş. Bu kovboy filmlerinde oluyor ya, kasabalardaki kiliseler ona benziyor. Burası da John, Jonker Walk. Burası bayağı meşhur. Yani şey deyince akla gelen ilk yerlerden biri Malakka deyince. Tezgahları daha yeni kuruyorlar. Yani pek de ilgimi çeken bir şey bulamadım. Yani göremedim. Normal sokak pazarı işte. Bu Jonker Walk beni çok sarmadı arkadaşlar. Yani sağlı sollu pazarlar var. Mesela şurada ilgi çekici bir şey var. Hemen oraya gideyim. Öyle rastgele gördüm. Bu neymiş mesela? Gidelim bunu görelim. Belli eski tarihi bir şey. Vay. Arkadaşlar bu caminin çok ilginç bir hikayesi var. Ben de şimdi öğrendim. bin yedi yüz kırk sekizde tamamlanmış bu cami. Hint mimarisinden esinlenmişler. Zaten görmüşsünüzdür. Hint tapınaklarına benziyor. Yani Çinileri Portekiz, Victoria dönemine ait avizesi varmış. Dökme demir lambalar varmış. O da daha Mağrip taraflarındanmış mesela. Çin tarzı oymalara sahip. Neredeyse bütün milletlerin, bütün mimarinin birleşimiyle oluşmuş bir cami. Çok ilginç ve güzel. Mesela direkt Çin. İşlemeler Portekiz yazıyor. Bak şu, şurası da aslında Çin. Dışarısı da Hint'li daha çok. Vay be. Hayatımda girdiğim en ilginç camilerden biri bu.
Bu cami beni bayağı şaşırttı ya. İçinde şehitlik var falan diyorlar. Ama bilmiyorum, pek bir şey yazmıyor. Bu da Hint. Hindu tapınağı. Burası da sanat sokağı. Malezya Çin Botanik Meydanı'ymış burası. Malezya Çin Dostluk Botanik Burası da arkadaşlar işgalci Hollandalılardan kalma kale. Kale denmez de buna. Ne, ne derler? Bu denizin olduğu taraf önceden limanmış. Hatta bir zamanlar dünyanın en yoğun limanlarından biriymiş. Burası. Buradan ötesi Malakka Körfezi. Yani Asya'nın en ticari noktalarından biri. Hostele gidiyorum. Yoruldum biraz. Yarın devam ederim artık. Selamun aleyküm. Yepyeni bir günden sizleri selamlıyorum. Dün Malakka'da caddeleri, camileri dolaştık. En son kaleye gitmiştim, bu Hollandalıların kalesine. Malakka'da bugün ikinci günüm. Dün öğlen saatlerinde gelmiştim. Bugün de öğleden sonra ayrılmayı planlıyorum. Ee, bakalım hızlıca gezip görelim. Güzel güzel bir ev var. Şimdi de buranın simgelerinden Google'a Malakka diye yazdığınızda karşınıza çıkan ilk görsel olan bir yere geldim. Malum anlatmıştım. Zaten Malezya'nın kendisi İngiliz sömürüsü olan bir yer. bin dokuz yüz elli yedide bağımsızlığına kavuşuyor. Onun dışında belli bölgeleri de Portekizler, Hollandalılar tarafından sömürülmüş.
Hello, watermelon juice.
Hello, maybe later.
Şimdi Hollandalıların biz burayı sömürdük kardeşim. Thank you. Yol verdiler. Ama bak harbiden medeniyet gelmiş Hollanda, Hollandalılarla beraber. Biz burayı sömürdük kardeşim. Aha da bunun kanıtı dedikleri bir yer. Şu an oradayım. Dediğim gibi Malakka yazınca karşınıza çıkan ilk görsel olan yer. Malakka Protestan, Protestan Kilisesi. Şu an Hristiyan, Malakka Hristiyan Kilisesi olarak geçiyor. Burada bin dokuz yüz otuz bir yılından kalmış bakın. Burada böyle bir yer var ve şurası. Burası da hükümet binası. Kraliçe Victoria şeysi. Aa, bunun adını unutuyorum. Kraliçe Victoria Çeşmesi. Saat Kulesi. Hollanda döneminden kalma hükümet binası. Protestan Kilisesi. Burada minyon. <clears throat> Yani güzel mi güzel ama ben bu konularda sanırım fazla politize olmuş bir insanım. Yani ne bileyim böyle sömürge bilmem carçurt muhabbetleri görünce özellikle Avrupa işte ne bileyim Hollanda, Hollandalı, Portekizli böyle sinirleniyorum. Öfkem bazı şeylerin önüne geçiyor ister istemez. Ama ne yapayım yani benim suçum değil tabii ki. Ben sömürmedim. Güzel yani öyle bir tarihe tanıklık ediyoruz kendimizce. Queen Victoria yazıyor mesela. Kraliçe Victoria. Onu övmüşler şu şeyde. Şu tablette kraliçe övmüşler. Neyse şimdi gezeceğiz beraber. Bunlar da böyle geziyorlar bisikletliler. Yüksek sesli müzikle gürültü yaparak. Bu misyonerleri anmak için yapılmış. Ne derler artık hatıra şeysi diyeyim ben. Kilisenin içi böyle. Zabıta yok mu zabıta? Kaldırım işgali var. Dutch Harbor Cafe. Peace.
Yani sanatını icra ederek bu kadar insanlar etkilemiş başka insan ben, ben bilmiyorum. Aklıma gelmedi şu an. Öz abim ya, helal olsun. Hemen burada da başka bir kilise var. bin sekiz yüz kırk dokuz yılından kalma. Ama bunda galiba tadilattan mı yapıyorlar? Katolik kilisesi. İlginç ve güzel. Welcome to Malacca. Hello. <laughs> Buraya hem Malakka diyorlar hem Malakka diyorlar. İkisi de doğru. Dün arkadaşlar şey gitmiştik ya, kale gibi bir yere gitmiştik. Yani şey demiştim, burası büyük bir limanmış, işte tarihi önemi varmış vesaire falan. İşte burada onun şeyini çizmişler. Burası da muhtemelen onun o dönemden kalma surları diyeyim artık. O kalenin duvarları. Büyüklüğüne bakın. Yani muhtemelen bu nehir falan da büyüktür. Zamanla kapatıyorlar, bir şeyler oluyor. İlginç ve güzel. Biz nereye gitmiştik? Dün, dün şunlardan bir tanesine gitmiştik. Hatırlarsınız. Burada Hristiyan mezarlığı var. Muhtemelen o kilisenin mezarlığı olabilir. Dutch Graveyard. Bak, Hollandalılara ait. on yedinci yüzyılın son çeyreğinde kullanılmış ilk defa. beş tane Hollandalı ve otuz üç tane İngiliz varmış şimdilerde. Şu tepede bayağı eskiden kalma yıkılmış bir kilise var. Oraya gideceğim şimdi. Google'da işaretlemiştim. Point koymuştum. Şimdi fark ettim. Şuradan da muhtemelen yol var. Gidip görelim. Buralarda da mezarlar var. Dediğim kilise burası. İçeride bir şey yok ya, şeyin altı boş. Şunun altı boş. Aynı mezar falan vardı önceden. Bunların olayını gerçekten bilmiyorum. Yani o ölenleri anmak için yapılıyor sanırım.
Bu da sanırım tarihi o surların bir parçası. Portekizler tarafından yapılmış sanırım. Bayağı tarihi eski. Limanın kapısı mı artık bir parçası. De- dediğim gibi kalenin girişi herhalde. Yani keşke dursaymış. Müthiş olmaz mıydı ya? Düşünün böyle şehri kapsayan tarihi bin beş yüzlere kadar dayanan surların olmasını. Ama yok maalesef. Şehri bu eski halini hayal edince düşün böyle eski kilise, sur, tarihi binalar, tarihi bir şehir, Fatih gibi işte o yeni yapılmış binaların olmadığını düşün. Muazzam bir şeye benziyor. Keşke öyle dursaymış. Şu da Malakka Sultanlığı'na, Malakka Sultanlığı Müzesi herhalde de kapanmış. Malakka Sultanlığı da bin dört yüz bin beş yüzlü yıllarda yanlış olmasın bu bölgeyi yöneten güçlü bir sultanlık. Portekizler gelip işgal ediyor sonra. Portekizler, sonra Hollandalılar, İngilizler. Sanırım burası işte sarayı. Güzelmiş. Malakka Sultanlık Sarayı. Burası da arkadaşlar bağımsızlık. Ee, hello, how are you?
Where you from?
I'm from Turkey.
Huh?
Turkey.
Wow.
You know Turkey?
Welcome to Malaysia.
Thank you.
YouTuber.
Yeah, YouTuber.
YouTuber?
Yeah.
Oh.
Name, name, name you.
Uh, channel?
Turkish turtle.
Oh.
I'm, I'm telling the people story of this.
Uh, come Malaysia solo.
Alone, yes.
Malaysia beautiful or not?
Of course beautiful.
Oh, oh.
Why, why are you asking that?
Uh,
What, what do you think? Is not beautiful?
apa?
What do you think? Beautiful?
Um, view, view.
We are beautiful.
Beautiful. Uh, macam ni kau ya?
People are beautiful. Food.
Uh, food.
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 Food is good.
Good lah.
But, but for me, you know, we I am Turkish. We have the best food in the world.
Oh. Oh.
Do you know Turkish food?
Yeah, yeah.
Yeah, kebab, döner, lahmacun.
When you eat this, you can't eat any food.
Oh, eat anything.
Yeah, anything.
Army.
Army for from from Malaysian army?
Ah.
Ah.
Ah, all army.
All army?
Ah, sera, ah, seribu seribu lapan ratus tujuh puluh lima.
Sembilan belas sembilan puluh.
What is this?
Ah, ni.
Civil Defense.
Ah.
Ah, ah, gimana?
Air Force.
Ah, perang dunia ke ada ada.
English finish.
Ah, ya.
Okay, continue with Malaysian.
Ha?
<laughs> Continue with Malaysian language.
Masa perang lah kena cerita.
<laughs>
Ah.
In Malaysia, beautiful Pulau Redang.
Ah, Pulau
Pulau?
Pulau Redang.
Redang.
Redang. Where, where is the Pulau Redang?
Pulau Redang, ah, Terengganu.
Beach.
Uh, East East Coast.
Ah, ah, Island.
Ah, yeah, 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 I know, I know. Yeah, I, I saw, I saw in the internet. But people say there is expensive. Is it ex- expensive?
Ah, tak payah dah lah.
No?
Ah, I don't understand.
You don't understand.
Ah.
Ah,
Not speaking English. Ah.
no problem. Okay, thank you.
Thank you.
See you.
See you. See you later.
I hope so. Ee, bu dedikleri Pulau, Pulau bilmem bir şey buranın doğu kısmı. Baya güzel. Bali gibi böyle masmavi yerler falan var da oraya gidemedim. Elbet bir gün. Biraz pahalı demişti Zülfikar abi oraya. Dışarı gitmek de aynı fiyat bizim için demişti. Bunlar da e, araba. <laughs> Savaş arabaları. Bunlar Almanların şeye benziyor. Bir, İkinci Dünya Savaşı'ndaki. Ha. Zırhlı araçlar. Malezya Kraliyet Polis. Ya işte burası şey, Malezya Bağımsızlık Hatıra Evi gibi bir şey. Burada Malezya'nın bağımsızlığıyla alakalı müze gibi bir yer yapmışlar. Filmler oynatılıyormuş vesaire. Burada Cadillac var. Yok, bu Cadillac değil. Ne bu? Bu Chevrolet. Aa, başkanın arabası. Chevrolet Barnumbo. Hello.
Hello.
<laughs> Başkanın arabası, başkanın korumaları. Bağımsız Malezya'nın ilk başkanı. İngiltere'den bağımsızlığını ilan ettikten sonra. Canım Malezya. Malezya <clears throat> Mimarlık Müzesi. Fark ettim, burada çok şey var. Müze var. Her türlü müze yapmışlar. İlginç. Mantıklı aslında yani. Demiştim ya videonun başında, Malakka buranın kültür şehri diye Malezya'nın. Geldiğin zaman bayağı bir müze. Yani her konu hakkında müze var neredeyse. Bağımsızlığından tut mimarisine, İslam sanatları, işte sanat galerisi, tarihi bilmem Etnografya müzesi var da var. Yani bir iki gün açıkçası hani böyle kültürel bir gezi olsun istiyorsanız ve Malakka'ya, ne bileyim Malezya'ya dair bir şeyler öğreneyim diyorsanız buraya geldiğinizde benim gibi iki gün hızlıca gezmeyin. Biraz daha sakin, yani küçük böyle yürüyerek sindire sindire sokakları dolaşa dolaşa gezmek daha güzel olurmuş. Ben onu gördüm. Benim acelem var. Neden acelem var? Ben Endonezya'ya yetişmeye çalışıyorum. Yani zaten bir haftam falan kaldı vizemin bitmesine. Bir sonraki bölümde şeyde olacağım. Singapur'da olacağım. Singapur'a gideceğim. Bir iki gün orayı gezeceğim. Oradan da Endonezya'ya geçeceğim. Ramazan'ı Endonezya'da geçirme gibi bir düşüncem var. Ama siz bu videoyu izlediğinizde muhtemelen Ramazan zaten bitmiş olacak. Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin şimdiden. O yüzden Endonezya'ya bile kuzeye gideceğim. Ramazan'da üç dört gün falan kaldı. O yüzden biraz acele ediyorum. Ee, hostele gidip çantalarımı alıp terminale gideceğim. Terminalden Johor'a gideceğim. Sabah da kalkıp inşallah Singapur, bir gün Singapur, oradan da yoluma bakacağım. O yüzden biraz acele ediyorum. Ama ben, ben yani bazı yerlere tekrar gelirim diyorum. Malakka'ya da yani ailemle geleceğim yerlerden biri. Ben tavsiye ederim. Yani Malezya'ya yolunuz düşerse buraya uğramanızı. Benim de acelem olduğu için böyle hızlı okuyup araştırıp bir şeyler anlatabildiğim bir video olmadı. Farkındayım. Ama en azından bayağı güzel yerler gördük. Tarihi binalar. Biraz fikir edindik Malakka'ya karşı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sevdiğiniz bir video, hoşunuza giden bir video olmuştur. Son kez böyle Malakka'ya da bir bakış atalım. Buraya gelip bir şeyler içeceğim. Gelecekte ailemle beraber, belki arkadaşlarımla beraber, belki eşim ve çocuklarımla beraber şuraya gelip bir şeyler içeceğim. Gelecekte Allah izin verirse. Böyle mesela tur, turu da yapıyorlar. Nehir boyu turu her yerde var zaten bu. Dünyanın her yerinde bu tarz kanal turları var. Hani ben, ben halimden memnunum. Sıkıntı yok. Yaşım genç, enerjim var. Düşük, çok düşük ücretlere öyle backpackerlik yapıp dünyayı gezebiliyorum. Ama tavsiye etmiyorum dediğim nokta da aslında bu. İşte buraya geldim. Burada yapılabilecek bir sürü şey var. Müzeler var. Hani girip öğrenebileceğin, tarih hakkında bilgi edinebileceğin, kültürel etkinlikler. Onun için eğlenebileceğin yerler, güzel kafeler. Böyle işte turla gezebiliyorsun. Eğlenceli şeylere benziyor. Ama mesela ben bunları yapamıyorum. Çarpı iki yani ben bunları yapıyor demek. Malakka'da harcadığım paranın çarpı iki çarpı üç olması demek. Buraya geldiğimde neye harcadım? Yemeğe harcadım. Kalacak yere harcadım. O kadar yani işte. Çoğunlukla gittiğim şeyler de bu şekilde gidiyor. Turkish Turtle'la beraber Malakka turu bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapmayı, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Selametle.